Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda kurulum hakkında size sadece yönlendirme yapacağım. Yani herhangi bir şekilde bir kurulum yapmayacağım bu videoda. Zaten internette aşırı derecede fazla kaynak var bu konuda. Peki Ubuntu'yu öğrenmek istiyoruz. Neler yapabiliriz şeklinde. İlki Ubuntu'yu bilgisayara ISO dosyasını indirip Ubuntu'nun kendi sitesine giderek ISO dosyasını indirerek onu kurabilirsiniz. Hangi sürümü kuracağınız önemli değil. Benim sürümüm mesela bakalım. Benim sürümüm Ubuntu 22.04 LTS şeklinde. Siz de bunun ISO dosyasını indirip sisteminize kurulumunu yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra Windows'tasınız diyelim ki ben de öyleyim şu anda. Windows'tasınız ama Ubuntu öğrenmek istiyorsunuz. Şu anda işlerinizden dolayı da Windows'tan çıkamıyorsunuz diyelim. O zaman yapabileceğiniz alternatifler nelerdir? WSL var Windows için geliştirilmiş Microsoft tarafından, yanlış bilmiyorsam eğer. Microsoft Ubuntu'yu sisteme dahil edebilmek için bir ara yazılım geliştiriyor. Bunu WSL yazdığınızda ilk çıkan Microsoft.com'un sitesinden gidip çok kısa bir şekilde PowerShell üzerinden indirebiliyorsunuz. Hatta yanlış bilmiyorsam eğer herhangi bir eksik işte ne bileyim bir DLL dosyası vesaire artık tam bilmiyorum ama herhangi bir eksik kaynak yoksa şu satırı yazmanız bile indirmenize yeterli oluyor. Ondan sonra da Microsoft Store var. Uygulama zaten Microsoft'ta stabil gelen, yani default olarak gelen Microsoft Store'dan Ubuntu yazdığınız zaman arama çubuğuna ilk çıkanı indirdiğinizde de direkt indirmiş oluyorsunuz ve ondan sonra arama çubuğuna Ubuntu yazınca direkt çıkıyor ve bu ekran açılıyor şu an. Benim şu an kullandığım ekran Windows'ta. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Üçüncü bir yöntem ise sanal makine kurmak oluyor. Sanal makinede işte mesela VirtualBox gibi sanal makineler var. VirtualBox gibi sanal makineleri kurup ISO dosyasını tıpkı format atarkenki gibi ISO dosyasını bu VirtualBox üzerine kuruyorsunuz ve sanal ortamda size bir arayüz geliyor. O arayüzden aynı anda içeride aslında bir Linux'u da çalıştırmış oluyorsunuz. Ama ben onu şu an o şekilde yapmayacağım. Çünkü benim asıl anlatmak istediğim burada Linux'un kullandığı arayüz değil, daha çok işletim sistemini yönetmek. Bu da en çok tabii ki terminalden güzel olur. Çünkü ben Ubuntu'yla işletim sisteminin yönetimiyle ilgili arayüzden bir şeyler anlattığımda atıyorum Arch Linux'a geçtiğinizde ya da Tails'e geçtiğinizde ya da Kubuntu'ya geçtiğinizde kafanız karışabilir. Çünkü hepsinin tasarımı birbirinden farklı. Ama burada asıl Linux dememizin nedeni Linux aslında bir çekirdek, işletim sisteminin kendisi değil. Peki niye Linux olarak hep sürekli ağzımızdan çıkıyor ve bütün dünyada bu şekilde dillere kazınmış? Çünkü hepsi aslında aynı çekirdeği kullandığından dolayı terminalde hepsinde hemen hemen aynı işleri yapıyoruz. Bazıları biraz özelleştirilebiliyor, bazılarının paket yöneticisi biraz değiştirilebiliyor. 3-5 komut farklı olabiliyor ama günün sonunda hemen hemen hepsinde aynı işlemi yapıyoruz. Bu yüzden ben terminal üzerinden zaten dersleri anlatacağım. Terminal üzerinde bir komut yazdığımızda yukarıdaki gibi mesela bana işletim sistemimin hangi özelliklerde olduğunu söylüyor. Bunu bir arayüzden atıyorum 5-6 tane sayfa açarak belki 3-5 tane yere girerek, klasörün içerisine girerek görebilirken terminalde çok basit bir şekilde görebiliyorum. Bu yüzden ben sanal makine kurmayacağım. Sadece bu siyah terminal ekranını göreceğiz beraber ve bunun üzerinde kodlar yazarak aynı zamanda gerekirse Windows'tan da örnek verebilirim. İşte bu bunun karşılığı budur, şuna denk geliyor gibi örnek vererek dersi işleyeceğiz. Kurulum örnekleri de, yani daha doğrusu kurulum konusunda size vereceğim bilgiler de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.